Elimizde 3 farklı hemodiyaliz cihaz modeli var. Burada size şu soruyu sorarak başlamak istiyorum. Su arıtma sisteminden gelen suyu ve atık suyu attığımız boruları makineye göre renk ayrımı mı yaparak yapmamız lazım, yoksa makinenin üzerindeki bize gösterilen işaretlere göre mi hareket etmemiz gereken ayrıntıyı sizinle paylaşmak istiyoruz. Şimdi elimizde bir tane Gambro AK98 modeli cihaz var. Bu cihazda su arıtım sisteminden gelen temiz su ve atık suyun ayrımını size göstermek istiyorum. Kırmızı hattımız, bunu nereden ayırt ediyoruz? Gelelim arka tarafında cihazın. Şu şekilde temiz su girişi ve atık su diye göstergemiz var arada. Görebildik mi? Şurada temiz su, çeşme. Burada da atık boru hattımız var. Yani kırmızı temiz, beyaz atık su olarak ayırt edebiliyoruz. Ayrıca cihazın ön tarafında tam arka taraftaki işaret eden rengin tam tersi olarak mavi hattın geldiği temiz su, hastaya bağladığımız temiz su, hastadan gönderdiğimiz atık su da burada kırmızı bağlantıyla göstermiş. Yani renklere çok takılmamak lazım. Makinenin üstündeki ayrıntılara dikkat etmek gerekiyor. Bu şekilde koyuyoruz. Gelelim eski model Fresenius 408S cihazımıza. Burada kırmızı ve siyah olarak atık suyumuz. Yine kırmızıyı temiz suya, siyahı da atığa, kirli suya takabiliriz. Ancak cihaza gelen suda nasıl ayırt ediyoruz? Şu şekilde gösterebilirim. Eski cihazlarda bu şekilde bir flowmetre var. Hastaya gelen temiz suyu, yani temiz su bağlantımızı bununla hastaya gelen temiz su, atığımızı da mavi olarak takıyoruz. Gambro'da neydi? Mavi temiz suydu. Kırmızı atık. Burada kırmızı hastaya gelen temiz su. Bunu da nasıl ayırt ediyoruz? Flowmetreden. Peki yeni cihazımıza gelelim. Bugün teslim aldığımız cihazımızda. İkisi de siyah. Nasıl ayırt edeceğim? Arka taraftaki takılma yerini. Yine geliyorum makinenin arkasına. Makinenin arkasında hemen su sisteminden gelen hattın yan tarafında in ve out diye göstermiş ve ikisi de siyah boru ama bir tanesi ince, bir tanesi kalın. İnce yani üstteki gelen temiz su, kalın boru da hastadan atılması gereken kirli su, atık su. Bu şekilde arkadaki boruları ayırt ettik. Peki ön tarafını nasıl ayırt edeceğiz ona bakalım.
Eski cihazımızda neydi? Flowmetre vardı. Bu cihazımızda flowmetre yok ama numune alma aparatı bölümü var. Şuradan numune alabiliyoruz. Flowmetresi yok ama bu şekilde bir giriş var. Burada kırmızı temiz su, siyah, mavi atık su. Evet. Yani makinenin üstündeki renklere çok takılmamak lazım. Renk olarak ezberlememek gerekiyor. Cihazın arka tarafındaki ve ön tarafındaki işaretlere dikkat edersek makinaların su giriş ve çıkışını ayırt edebiliriz. Teşekkürler.